Mevlana Hazretleri'nin hayatını anlatmaya devam ediyoruz. Sultanul Ulema Bahaettin Veled siyasi olaylar ve Moğol istilası nedeniyle Belh'ten ayrılmak zorunda kalmıştı. bin iki yüz on iki yıllarında ailesi ve yakın dostlarıyla birlikte Nişabur'a doğru yola çıktı. Nişabur şehrinde tanımış mutasavvıf Feridüddin Attar ile karşılaştılar. Küçük yaşına rağmen Feridüddin Attar'ın ilgisini ve takdirini çekmeyi başarmıştı Mevlana Hazretleri. Nişabur'dan Bağdat'a, sonra Kufe yolu ile Kabe'ye ulaştı. Hac farzını yerine getirdikten sonra dönerken Şam'a uğradı. Şam'dan sonra Malatya, Erzincan, Sivas, Kayseri ve Niğde yoluyla Larende'ye, Karaman'a geldiler. Karaman'da Subaşı Emir Musa'nın yaptırdığı medreseye yerleştiler. Üç yıl geçtikten sonra Mevlana, Şerafettin Lala'nın kızı Gevher Hatun'la evlendi. Bu evlilikten Mevlana'nın Sultan Veled ve Alaaddin Çelebi adlı iki oğlu oldu. Selçuklu Devleti bu yıllarda Anadolu'nun büyük bir kısmını ele geçirdi. Konya'da bu devletin baş şehriydi. Sanat eserleriyle donatılmış ilim adamları ve sanatkarlarla dolup taşmıştı. Selçuklu Devleti gül devrini yaşıyordu. O dönemin hükümdarı Alaaddin Keykubat'ı Sultanul Ulema Bahattin Veled'in Konya'ya yerleşmesini istedi. Keykubat tarafından Mevlana'nın babasına gül bahçesi hediye edildi. O günden sonra tüm Mevlevi dergahlarının merkezi oldu. üç Mayıs bin iki yüz yirmi sekizde Sultan'ın Konya'ya davetini kabul etti. Ailesi ve dostlarıyla Konya'ya gittiler. Sultan Alaaddin kendilerini muhteşem bir törenle karşıladı ve İplikçi Medresesi'ni ikametlerine tahsis etti. Mevlana Hazretleri'nin babası Sultanul Ulema on iki Ocak bin iki yüz otuz bir yılında Konya'da vefat etti. Dünyadaki beden elbisesi Selçuklu Sarayı'nın gül bahçesine defnedildi. Sultanul Ulema'nın vefatından sonra babasının tek varisi olarak görülen Mevlana'nın etrafına toplanan talebeleri Mevlana'yı gerçekten de büyük bir ilim ve din bilgini olduğunu görmüş, İplikçi Medresesi'nde vaazlarını dinlemeye başlamıştı. Bu vaazlar halkın yoğun talebiyle dolup taşmaktaydı. Ertesi yıl çocukluğu sırasında terbiyesiyle meşgul olan Bahattin Veled'in müritlerinden Seyyid Burhanettin Muhakkak-ı Tirmizi şeyhini ziyaret için Konya'ya geldi. Aslında amacı rüyasında Bahattin Veled'in kendisine oğlunu yani Mevlana Hazretlerini irşad etmesine söylediği için Konya'ya geldiği kaydedilmiştir. Burhanettin Konya'ya gelince Larende'de bulunan Mevlana'ya mektup yazarak onu Konya'ya çağırmış, buluştuklarında babasının hem zahir hem hal ilimlerinde kamil bir şeyh olduğunu, kendisini zahir ilimlerinde elde ettiği üstün dereceyi batını ilimlerinde de kazanması gerektiğini söylemiş. Bunun üzerine Mevlana Seyyid Burhanettin'e mürit olup dokuz yıl ona hizmet etmiştir. Daha sonra Seyyid Burhanettin Mevlana'yı zahir ilimlerinde de ilerlemesi için Şam'a gönderdi.
bin iki yüz otuz üç yılında gerçekleşen bu seyahat esnasında Seyyid Burhanettin Konya'dan Kayseri'ye kadar Mevlana'ya refakat etmiş, Mevlana buradan Halep'e gitmiş, Seyyid Burhanettin ise Kayseri'nin yöneticisi Sahip İsvihan'ın yanında kalmıştır. Mevlana Halep'te Halleviye Medresesi'nde aynı zamanda şehrin yöneticisi olan Kemalettin İbnül Adim'den ders almaya başladı. Ardından Şam'a geçerek Mukaddemiye Medresesi'ne yerleşen Mevlana'nın Halep'te ne kadar kaldığı muamma. Mevlânâ Celaleddin Rûmî Hazretleri diyor ki, madem ki insansın, madem ki duyuyor, düşünüyor ve seviyorsun, büyük hakikati bulmak için gönlünü ve idrakını yoracaksın. Ruhun vasıl olduğu sırları semalara söyleyeceksin. Ama bütün bunları dahi söyleyemeyecek ölçüde büyük sırlara erdiğin zamansa işte o zaman susacaksın. Mevlana'nın Arap dili ve edebiyatı, lügat, fıkıh, tefsir ve hadis gibi ilimler başta olmak üzere akli ve nakli ilimlerden icazet aldığını, onun Şam'da Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri, Saadettin Hamüye'ye, Osman-ı Rumi, Evadüddin Kırmani ve Sadreddin Konevi ile uzun müddet sohbet ettiği bilinmektedir. Mevlana'nın Şam'dan Kayseri'ye döndüğü zaman Sahip İsvihani'nin kendisini sarayında misafir etmek istediğini, Seyyid Burhanettin'in buna razı olmadığını, ilimde babasını geçtiğini ancak ledun ilminden inciler saçması için halvete çekilmesi gerektiğini belirterek kırk günlük çile çıkaracağı, kendisi tarafından hazırlanan bir hücreye koyduğunu ve peş peşe üç çile çıkarttığını, ardından birlikte Konya'ya gittiklerini, Seyyid Burhanettin'in buradan ona irşat için icazet verdikten sonra Kayseri'ye döndüğünü ve burada vefat ettiğini, Mevlana'nın onun kabrini ziyaret edip tekrar Konya'ya döndüğü anlatılır. Mevlana yalnız aklını kullanan filozofları ve onların etkisinde kalan kelamcıları noksan gören, kıyasın ve istidadın insanı hatalara düşüreceğini belirtir. Akıl mahiyeti icabı ilahi hakikatlere ulaşmada ve hakka vuslatta ayak bağı olabilir. Aklın yetersiz kaldığı alanlardan biri de aşk ve ahvaldir. Kur'an'da Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever buyurmuştur. Dolayısıyla aşkın kaynağı ilahidir. Kainatın yaratılış nedeni aşktır. Olmasaydım bu gökleri yaratmazdım kutsi hadisiyle varlık alemlerinin yaratılışının yegane maksadının Allah'ın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a duyduğu sevgi olarak belirtilir. Mevlana bu düşünceden hareketle binlerce beyitte ilahi aşkı söylemiştir. Aşka dair görüşleri, akıl ve aşk mukayesesini, aşkın üstünlüğünü ve değerini, fanilere duyulan aşkın geçersizliğini, aşktan nasibi olmayanların zavallılığını kapsar. Mevlana Hazretleri gayb aleminin hakikatlerini sadece akıl ve ilimle ulaşılamayacağını buyurur. Mevlana Hazretleri kırk yaşına yaklaşmış olduğu dönemde büyük bir mertebeye yükselmiş, hayatının son dönüm noktasının başladığı yere gelmişti.
Seyyid Burhanettin'in ebedi diyara göçmesinden beş yıl sonra Konya'da Şems-i Tebrizi ile karşılaşan Mevlana, dönemin pirleri tarafından Tebrizli Kamil olarak tanınan ve birçok yerde dolaştığı için Şems-i Parende, Uçan Şems diye anılan bu zat, ilk önce Tebriz'de Şeyh Ebu Bekir Salabef'in hizmetinde bulunmuş, sonrasında birçok mutasavvıfla sohbet etmişti. Mevlana o dönem vaaz verdiği dört medreseden biri olan Pamukçular Medresesi'nden talebeleriyle birlikte çıktıktan sonra katır üzerinde giderken Şems ansızın önüne çıkmış ve katırın gemini tutarak "Ey dünya ve mana nakitlerinin sarrafı, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mi büyük yoksa Beyazıt Bestami mi?" diye sormuş. Mevlana, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberlerin ve velilerin başıdır diye cevap verince Şems, "Peki ama o seni tesbih ederim, Allah'ım biz seni layıkıyla bilemedik dediği halde Beyazıt benim şanım ne yücedir, ben sultanların sultanıyım diyor demiş. Bunun üzerine Mevlana, Beyazıt'ın susuzluğu az olduğu için bir yudum suyla kandı. İdrak bardağı hemen doluverdi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin susuzluğu sürekli artıyordu. Onun göğsü Allah tarafından açılmıştı. Sürekli susuzluğunu dile getiriyor, her gün Allah'a daha çok yakın olmak istiyordu diye cevaplamış. Şems bu cevabı duyunca kendinden geçmiş. Bir müddet sonra birlikte medreseye gitmişlerdi. Hadiseyi Eflaki'nin kaydettiği gibi anlatan Abdurrahman-ı Cami şöyle bir rivayet aktarır. Mevlana havuz başında kitaplarını açmış çalışırken Şems gelerek bunlar nedir diye sormuş. Mevlana bunlar kilü kaildir diye cevap vermiş. Senin bunlarla ne işin var diyerek havuza kitapları atmış. Ardından Mevlana'nın tepkisi üzerine onları sudan çıkarmış. Kitaplara zarar gelmediğini gören Mevlana bu nasıl sırdır diye sorunca Şems bu haldir, seninse bundan haberin yoktur demiştir. Bir gün Mevlana kendi evinde öğrencileriyle birlikte bir meseleyi müzakere ederken Şems içeriye girer ve yanlarına oturur. Gözüne ilişen kitapları işaret ederek Mevlana'ya bunlar nedir diye sorar. O da sen bunları bilmezsin diye cevap verir. Sonra birden kitapların arasında bir ateş belirir. Mevlana talaş, telaşlanarak bu ne haldir deyince Şems sen de bunu bilmezsin der ve çıkıp gider. Bu dostluk onun ufkunu değiştirmek üzeredir. Bir gün Şems-i Tebrizi Mevlana'ya şu soruyu sorar. İlmin gayesi nedir ki? Mevlana Hazretleri dinin edebini bilmektir. Dinin gayesi edep öğretmektir, edebi bilmektir. İlmin gayesi seni Allah'a götürmektir, maluma ulaştırmaktır buyurur. Şems Hazretleri şöyle cevap verir. Gerek yok. Allah'ın ispatına gerek yok. Malum zaten ortada. Suya hani su nerede denmez, güneş nerede denmez, güneş ortada buyurur. Allah Azze ve Celle'nin kainata vurduğu damgayla, mühürle her yerde mevcuttur.
İlim seni nefsinden vazgeçiremiyorsa cehalet ondan daha hayırlıdır. Mevlana Şems-i Tebrizi ile karşılaştıktan sonra halktan alakasını kesmiş, medresedeki vermekte olduğu derslerine de ara verip tüm zamanını Şems'le sohbet ederek geçirmeye başlamış. Bu durum talebelerin Şems'e karşı kin beslemelerine sebep olmuştur. Vaazlardan mahrum kalan halk arasında çeşitli dedikoduların yayılması üzerine Şems birden şehri terk etti. Bir müddet sonra gönderdiği mektuptan Şems'in Şam'da olduğunun haberini alan Mevlana dönmesi için ona çok içli mektuplar yazdı. Gitmezden evvel Şems Konya'da on altı ay kadar kalmıştı. Şems bir müddet sonra Konya'ya tekrar gelir. Bu defa Mevlana'nın medresesindeki hücresinde altı ay boyunca marifetullah'a, Allah'ı tanımaya, bilmeye dair sohbet ederler. Yanlarına yalnızca Sultan Veled ve Şeyh Selahattin Zerkub girebilir. Mevlana ve Şems sohbet ederlerken yedi kişilik bir grup hücrenin önüne gelmiş. İçlerinden biri Şems'in dışarıya çıkmasını istemiş. Şems de Mevlana'ya beni öldürmek için çağırıyorlar demiş. O anda Şems'e bir bıçak saplanmış. Şems şiddetli bir nara atıp gözden kaybolmuş. Ardından birkaç damla kandan başka hiçbir şey görünmemiştir. Şems-i Tebrizi'yi arayan Mevlana Hazretleri tüm çabalarına rağmen onu bulamamıştır. Bu arayışın neticesiz kalmasının verdiği üzüntülü ruh haliyle beyaz sarığını çıkarır ve yerine duman renkli bir sarık takar. Yemen ve Hint kumaşından bir ferace yaptırır ve ecel vaktine kadar bu kıyafeti kullanmaya devam eder. Şems'in ölümünden sonra Mevlana Hazretleri uzun yıllar inzivaya çekilir. Mevlana Hazretlerine yakın bulunan Selahattin Zerkubi ve Hüsamettin Çelebi Şems-i Tebrizi'nin yerini doldurmaya çalışırlar. Mevlana'nın aşkla Allah'a ulaşma gayretiyle bir cezbe halinde kainattaki her şeyin Cenab-ı Allah'ın eseri olduğunu düşünerek, tecelli ettiği yerleri görerek bu coşkunlukla kalkıp sema ettiği bilinir. Mevlana Hazretlerinin içi peygamber ve Allah aşkıyla doluydu. Sabaha kadar dergahta uyanık dururdu. Bütün bir gece gözyaşı dökerdi. Sakallarına damlayan gözyaşları soğuk havanın etkisiyle sabahleyin bir tutam buza dönüşürdü. Fakat Allah'a yakınlaşmak vardı. Bütün bir gece kıyamda dururdu. Bazen bütün bir gece secdede. Kıyamda duruşla secdeye varma arasında ortada dururdu. Namaz vakti olunca Mevlana kıbleye döner, rengi kaçardı. Bütün bir geceyi bir rekatla geçirirdi. Mevlana Hazretleri Allah aşkıyla tutuşmuştu. Aşk ebedidir. Ebedi olan şey ancak ebedi olan zatı olur. Allah'a olur. Ben Allah'ı bilemiyorum, Allah'ı bulamadım, göremedim diyerek kendini kaybetmiş olanlara şöyle derdi. Ey tuzlu suda yaşayan, sen Fırat Nehri'ni nereden bileceksin? Sen tuzlu suya mahkumsun. İnsanlar ona ölüm var mı ey Mevlana diye sorduklarında buyurdular ki, eğer mümin ve imanlıysan ölüm güzeldir. Eğer kafir ve acıysan ölüm de acı olur. Sonra başını kaldırdı ve dedi ki, cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol.
Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Hoşgörülükte deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Mevlânâ Celaleddin Rûmî Hazretleri vefatı sırasında bunun bir ayrılık değil, bir kavuşma olacağını bildirmiş ve bugüne Şeb-i Aruz demiştir, düğün gecesi. Ve şöyle bir vasiyetname, vasiyetname bırakmış. Dünyadan ayrıldığıma üzülüyorum sanma, sakın benim için ağlama. Yazık oldu, yazık oldu deme. Eğer nefse uyup şeytan tuzağına düşersen işte o zaman hayıflanmanın sırasıdır. Cenazemi görünce ah ayrılık deme. O vakit benim ayrılık vaktim değil, buluşma kavuşma vaktimdir. Beni kabre indirdikleri zaman sakın elveda deme. Çünkü kabir öteki alemin can topluluğunun perdesidir. Ben ölürsem sakın bana öldü demeyin. Aslında ben ölüydüm, dirildim, dost aldı götürdü beni. Hayatını hamdım, piştim, yandım sözleriyle özetlemiştir Mevlana Hazretleri. on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üç Pazar günü Hakk'ın rahmetine kavuştu. Allah ondan razı olsun.